Bu çıtlık, yemlik, bunlar da pazardan aldım. Şurada bir şey daha var. Çok acı, ismini bilmiyorum ama. Bunları da bahçeden topladım. Kuzu kulağı, maydanoz, soğan falan. Yumurta haşlıyorum. Onunla salata yapacağım. Bir kaşık un, bir tutam tuz, bir tane de yumurta kıracağım. Şimdi karnabaharları buna una bulayıp kızartacağım. Bu arada yumurta makinesini doldurdum. Bunlar kızarırken sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. 2 diş sarımsak yapayım. Bu yumurtasının üzerine şöyle biraz dökeyim. Bu böyle kızara dursun. Salatamı da yaptım. Tuz, limon, zeytinyağı döktüm. Güzelce bir ovaladım yumuşasın diye yumurtasını da doğradık. Güzelce karıştıralım. Salata hazır. Çorba yaptım. Bamya pişirdim. Yani şimdi onları göstermiyorum. Ben bunları çekmek istedim. Karnabahar da kızardı, az kaldı.
Her tarafı kızarsın. Bu arada nasılsınız sevgili takipçilerim, izleyenlerim? Oruçla aranız nasıl? Fazla da kızartmayalım, yeter. Soğuk mezelerimiz hazır. <laughs> Soğuk menümüz pardon. Şu kırmızı lahana turşusunu ilk defa denedim. Kendim yaptım. Bu biber turşusunu da kendim yaptım. Salatalığı hazır aldım ama. Şimdi sosumu yapıyorum. Masamı kuracağım. Saat geliyor. Ya arkadaşlar, bu sarımsağı nasıl saklayacağım bilemiyorum. Dolaba koydum. Kötü oldu. Dışarıda kötü oldu. Hep boşaldı. 1-2 kilo sarımsak vardı. Yarısı gitti. Dışarıda kötü oluyor. Dolaba koy dediler. Dolaba koydum. Dolapta da aynı oldu. Evde kimse yok. Sahura bir eşimle benim. Her şey iki porsiyonluk oluyor. Yemekleri de az ayarlamaya çalışıyorum ama olmuyor. Biraz süs biberi. Biraz pul biber. Biraz da karabiber. Az da salça koyayım. Çok az bir su koyayım. Geçi bu arada çay koymayı unuttum. İftardan sonra herkes de malum olmazsa olmaz çayımız.
Herkese afiyet olsun. Tabii 3-4 tane de hurma koyalım. Arkadaşlar, masamı kuracağım. Sizlere hayırlı, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.